Dünya Engelliler Günü kapsamında İstanbul'da düzenlenen konserde Türk Sanat Müziği'nin görme engelli sanatçısı Metin Şentürk orkestra yönetti.
on Mayıs Dünya Engelliler Günü kapsamında İstanbul Cemal Reşit Rey Salonu'nda konser düzenlendi. Dünya Engelliler Vakfı'nın düzenlediği etkinliğe Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin ve çok sayıda engelli vatandaş katıldı.
Katılımcılara sevgilerimi ve selamlarımı iletiyoruz.
Dünyada bir ilkin gerçekleştiği konserde görme engelli sanatçı Metin Şentürk, Sinema Senfoni Orkestrası'na şeflik yaptı. Sahnede yaptığı esprilerle salondakilere neşeli anlar yaşatan Şentürk, daha sonra orkestra eşliğinde şarkılar söyledi. Konserin gelirleri Dünya Engelliler Vakfı'na aktarılacak. Etkinliği izleyen Fatma Şahin, engelli vatandaşlarla yakından ilgilenerek sorunlarını dinledi.
Gittiğin zaman bunların hiçbirinin engel olmadığını
Basın mensuplarının sorularını cevaplayan Bakan Şahin, engelin gözde, kulakta, duyu organlarında olmadığını, özgüven ve cesaretle işin üzerine gidildiği zaman bunların hepsinin aşılacağını söyledi.
büyük hamleler yaptık.
bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağının önemli